Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde 4+2 510 metrekare arsa içerisinde mükemmel bir fırsat villası için geldik. Villamız normalde 260 metrekare arsa içerisinde ama villamızın hemen yanında 250 metrekare arsada bu villanın satışıyla beraber yeni sahibine satılacak. İkisinin toplam fiyatı 3 milyon 250 bin lira olarak isteniyor arkadaşlar. Burada normalde gelip görseniz sadece villanın fiyatları zaten 3 milyon ve üzerinde. Bu sebeple şahsi fikrim villayı alana arsa bedava. Villamızın giriş kapısından girdiğimizde sağ tarafta ileride ana giriş kapımız var. Villamız tam müstakil 260 metrekare arsa içerisinde 30-60 imarlı, gerçekten çok geniş, çok kullanışlı bir villa arkadaşlar. Ön balkonu bu şekilde. Gayet geniş, kullanışlı. Yanındaki arsada 250 metrekare. Siz isterseniz buraya havuz yapabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Otopark yapabilirsiniz. Veya buradaki villanın aynısını buraya inşa edebilirsiniz. Ben size şöyle bir tüyo vereyim. Bu tarihli sadece bu arsanın satış fiyatı 1,5 milyon. Yani siz villayı almasanız, bu arsayı almak isteseniz 1,5 milyona bu arsaya sahip olabilirsiniz. 3 milyon 250 bin lira içinde hem arsaya hem de mükemmel genişlikte bir villaya sahip olacaksınız. Arsa alanı geniş olduğu için buraya her türlü değişikliği yapma şansınız bulunuyor. Arka bahçeye bakalım. Ardından iç tanıtımla devam edeceğiz. Villanın yaşını ve daha detaylı bilgileri açıklama bölümüne yazacağım. Arka cephesi de bu şekilde. İç tanıtımla devam ediyoruz. Burada girişte bir rüzgarlık yapılmış. İsterseniz burayı kaldırabilirsiniz. Biraz karanlık düşürmüş villayı. Burayı cam mekanla kapatırsanız daha iyi bir hale gelebilir. Villamız 12 yaşında. Sahibi yurt dışında yaşıyor. O yüzden yazdan yaza geldiği için biraz bakımsız kalmış. Ayrıca elektrikler kesik. Ben perdeleri videonun tanıtımından önce açtım. Güzel bir şekilde sunum yapmaya çalışacağım. Girişte güzel bir antre alanımız var. Merdiven altı lavabo olarak yapılmamış. Burası kiler olarak değerlendirilmiş. Girdikten sonra karşı tarafımızda vestiyer alanımız. Karşımızda salon, mutfak. Sağ tarafta da banyo lavabomuz bulunuyor. Salon mutfaktan başlayalım.
Burada gayet geniş. Bu villada yaşayacak kişi sayısına göre yeterli. Bolca dolap gözleri bulunan güzel bir mutfağımız var. Yine aynı zamanda mutfaktan da yan balkona çıkışımız mevcut arkadaşlar. Devamında 30 metrekarelik çok geniş salonumuz mevcut. Salonda bulunan eşyalar da kalıyor arkadaşlar. Mutfaktaki beyaz eşya, salondaki eşyalar, klima, her şey bu fiyatın içinde. Yine buradan da ön balkonumuza çıkışımız mevcut. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkezi bir konumdayız. Yapılaşmanın hızla arttığı popüler bir bölgedeyiz. Zemin katta kilerimiz, bir antre alanımız, salon mutfağımız ve banyo lavabomuz bulunuyor. Başta buranın 30-60 imarlı olduğunu söylemiştim. Bunu söylememin sebebi normalde biliyorsunuz 20 imarlı arsalarda bulunuyor. Buradaki villalar küçük oluyor. Ama bu villanın salonu, mutfağı, banyo lavabosu, merdivenleri gerçekten çok geniş olmuş. Birinci katımıza çıktığımızda sağda yine ortak kullanım banyo lavabo. Sol tarafta da sırayla 4 tane odamız bulunuyor. Banyo lavabomuzdan devam edelim. Yine burada alttaki banyo ölçülerinde gayet geniş kullanışlı bir salonumuz. Hemen onun devamında çocuk odamız. Yine bu odanın da kendine ait balkonu mevcut. Balkondan da manzara bu şekilde. Bu odanın devamında sol tarafta küçük bir odamız var. Burayı çamaşır odası olarak kullanabilirsiniz. Onun sağında yine az önceki oda ölçülerinde bir odamız bulunuyor. Aynı şekilde balkona çıkış kapısı mevcut. Birinci katımızdaki son odamızda ebeveyn yatak odamız 26 metrekarelik, çok geniş, kullanışlı, isteğinize göre dekore edebileceğiniz güzel bir yatak odamız mevcut. Yine bu yatak odamızın da geniş bir balkonu ve güzel bir manzarası mevcut arkadaşlar.
Şimdi alt katta salonumuz, mutfağımız, geniş iki balkonumuz, geniş bir banyo lavabomuz var demiştik. Birinci katımızda 4 adet odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz bulunuyor. Triplex bir villa tanıtıyoruz. İkinci katımıza çıktığımızda hemen karşımızda bir yatak odamız. Sol tarafımızda terası bulunan bir odamız. Sağ tarafta da ayrıca bir terasımız bulunuyor. Ortak kullanım banyo lavabomuzu göstereyim. Yine bu da alttaki ortak kullanım banyo lavaboları gibi çok geniş, gayet geniş kullanışlı. Onun devamında terasımız. Yine bu terasımızda kiler alanımız mevcut. Terastan manzaramız bu şekilde. Burada bir kilerimiz bulunuyor. Tanıtırken 4 artı 2 diye tanıtmıştık. Burada da terası bulunan, mutfağı bulunan yaklaşık 30 metrekarelik bir salon mutfağımız mevcut. Az önce gösterdiğim terasla aynı ölçülerde burada deniz manzarası bulunan güzel bir teras alanımız mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar başta da söylediğim gibi 260 metrekare arsa içerisinde 4+2 tam müstakil güzel bir villamızın tanıtımını yaptık. Villamızın fiyatı 3 milyon 250 bin lira. Buradaki arsalar 30-60 imarlı. Villamıza ek olarak yan taraftaki arsası ve eşyaları da bu fiyata dahil. Ben size sadece şu an görmüş olduğunuz arsanın satış fiyatını söyleyeyim. 1 milyon 500 bin TL. Yani siz bu villayı satın aldığınızda arsa da sizin oluyor. İsterseniz o arsaya da yeni bir yapı inşa edebilirsiniz veya hobi bahçesi, havuz, otopark olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen tapusu size ait oluyor. Burayı aldığınızda hem villanın tapusunu hem de yanındaki arsanın tapusunu alacaksınız. Tapuları ayrı ayrı. Villamızın satış rakamı da 3 milyon 250 bin lira. Eşyaları da dahil. Videonun sol alt bölümündeki iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki farklı ilan linklerinden farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.